Pa pa pa. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çöp adam savaşları oynuyoruz. Daha fazla çöp adam savaşları istiyorsanız aşağıda like atmayı unutmayın.
Çöp adam savaşları. Çöp adam savaşları.
Delidir, yakalayın.
Çöp adamların karizma şaka mı?
Inemorto adlı bir dünyada. Abi geç şurayı ya.
Ben burayı çok izledim arkadaşlar. Önceden çok oynadım bu oyunu.
Evet, oyuna başlıyoruz. Şu an arkadaşlar sizde gözüküyor mu bilmiyorum. Kameranın tam altında 150 TL madenci, 125 TL'de zopacı alabiliyormuş. Hadi madenci itelim. Merhaba kral, sen heykel oldun. Kral ben burayı yönetiyorum. Beni yıkarlarsa işiniz biter.
Merak etme oğlum, yıktırmayacağım seni baba piro. Bas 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 bas.
Hoppa, ne kadar bize para verdin? 350 TL, güzel.
Arkadaşlar artık zenginiz.
Sanırım değiliz. 125 TL adam alıyormuşuz aga.
Merhaba minik adam.
Merhaba abi.
Oğlum ne kadar şirin lan, küçücük arkadaşlar.
Abi bizim sayımız çok fazla. Onların içinden geçeceğiz.
Hadi saldırıya geçelim. Ate! İki kişiyle arkadaşlar saldırıya geçiyoruz. Şimdi yiyeceğiz onları.
Arkadaşlar minicik sopalarıyla adamları öldür. Oo şimdi yedik sizi oğlum.
Dur biriniz de ben olayım. Olamıyor mu? Aa, olabiliyorum. Vur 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 vur. İçinden geçin oran. Oğlum okçular icabına baktılar yalnız ha. Kötü oldu bu. Vurun oğlum.
Merak etme abi, icabına bakacağız onlar.
Abi çok şirin, minnoş minnoş vuruyorlar. Bir dakika arkadaşlar, biraz daha adam üretelim.
Orduyu arkadaşlar ortaya çekelim. Daha fazla hızlı. Madenciler hızlı oğlum, geliyorlar.
Atağa geçmemiz lazım.
Arkadaşlar gaza geldim bir dakika. Tam okçular gelmiyor değil mi onların abi? Okçularına bakalım. Ha, bir deneyecek okçular var. Vur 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 oğlum, buranın içinden geçeceğim. Artık arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan, dans mı ediyorsun?
Arkadaşlar bir sürü minnoş adamlarımız oldu. Hadi atağa geçip şunların icabına bakalım krallar.
Merak etme abi, biz icaplarına bakarız.
Aslanlarım benim, yürüyün, size güveniyorum minnoş adamlar. <laughs> Abi çok şirin duruyorlar. Arkadaşlar icabına baktık hepsinin. Vur oğlum, vur oğlum.
İndir onu, indir onu, işte bu be.
Heykel alın oğlum, heykel alın. Adam basıyorum, destek yolluyorum. Hadi oğlum. Oğlum okçular geliyor. Bir tanesi biz olamıyoruz mu? Aha gidebiliyorum arkadaşlar.
Artık ben de bir minnoş adamım.
Vur abi, vur abi. Arkadaşlar var ya, çok iyi minnoş adam olmadık mı? Ve heykel bizi. Ne açıldı aga? Oo, okçu açıldı. Arkadaşlar artık okçumuz da var.
Düt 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 düt.
Şimdi ben burada neye basacağım? Tabii ki okçuya basacağım ki uzaktan uzaktan arkadaşlar hepsini indireceğiz.
Pusu. Yerler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın mı? Olamaz. Bu ne abi? Yıldırım. Oo, hızlı madenci. Bas abi şimdi şimşek gibi. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Lan vay çakallar vay. Demek bize pusu kurarsınız ha. Yedim oğlum size. Bir dakika. Madencileri geri çekmemiz lazım. Ben ne yapıyorum? Hızlı ol kral. Oo, şunlara bak arkadaşlar. Bunların mızrakları gibi bir şey var abi. Bunlar ne? Lan kalemize vuruyorlar. Abi koru beni abi. Merak etme kral, geliyorum.
Saldırın minnoş adamlar, yürüyün be. En minnoş madenci benim.
Oo, 3 kişi mi geliyorsunuz?
Siz hayırdır lan? Lan siz hayırdır? Oğlum biz 15 kişiyiz. Evet 5 tane minnoş adamız.
Minnoş adamlar hücum.
Merak etme abi, bunların icabına bakacağız.
Arkadaşlar çok hızlı kasıp bunun icabına bakacağım.
Saldırın minnoş adamlar.
Of, minnoş adamlarıma bak be. Yediler arkadaşlar, yuttular bildiğiniz ha. Adamların icabına baktılar. Aslanlarım benim be.
Bas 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 bas.
Biraz da okçu mu alsak aga? İki tane de okçumuz olsun abi. Uzaktan uzaktan ne güzel indiririz. Okçulara basmıştık zaten. Oo siz hay oğlum, bunlar var ya yürek yemiş. İki kişi abi 50 kişiye saldırıyor.
Yiyin onu, yiyin. İşte bu, işte.
Okçularımızın karizma şaka mı?
Arkadaşlar bir dakika, atağa geçtiler abi. Ben de atağa geçtim. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Bunların icabına bakma zamanı. Vurun oğlum, vurun.
İndirin minnoş adamlarım benim be.
Ve arkadaşlar indiriyoruz. İçlerinden geçiyoruz.
Bir dakika bittim, öncelikle bakalım da sonra gaza gelelim abi.
Evet arkadaşlar bitmiş ve kazandık.
Kazanma dansı, kazanma dansı.
Evet arkadaşlar şimdi neye basacağım? Yine abi okçuya basacağım. Bu arada bir tane minnoş kılıçlımız abi yükselsin. Oo, minnoş kılıçlımızın arkadaşlar.
Artık bir tane miğferi var.
Daha da minnoş oldu maşallah ya. Tamam ne oluyor aga? Burada kılıçlar var. Büyük ihtimalle kılıçlarla okçuların olduğu bölgeydi bu abi, hatırladım. Hızlı hızlı abi indirelim şunları. Hadi oğlum, hadi oğlum. Arkadaşlar artık okçularımızın sırtındaki çanta altın. Sapsarı baksanıza, çok karizma değil mi? Lan hayır, bana verdi oğlum, dur bir dakika.
Çak indirdi.
Arkadaşlar hızlı hızlı ne kadar okçu kasarsam o kadar iyi. Çünkü okçularımız şu an bizim çok güçlü. Minnoş adamlardan da daha güçlü.
Aga ne kadar okçu kasarsak o kadar iyi. Okçularımız şu an manyak bir şekilde güçlü arkadaşlar. Hızlı hızlı kas abi.
Oo, bunlar bu arada adam kasıyor. Gel kral, uzaktan uzaktan indirelim. Arkadaşlar böyle bir avantajı var. Eğer okçuya basarsanız uzaktan uzaktan biraz hasar verebilirsiniz. İzleyin abi, şimdi şunlar hiçbir şey yapamayacak. Ha ne oldu oğlum, minnoş minnoş hasarları yiyorsunuz nasıl ama? 3 tane birbirinden baba piro okçumuz var ha. Kral vurmayın bize be abi. Vurmayın, geri çekiliyoruz, hadi görüşürüz. Aynen aynen arkadaşlar geri çekilin. Abi indiririz bizi, geri çekme. Hayır durun, hasar yiyorsunuz oğlum. Kaçın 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 buradan. Abi biz onları indirdik be abi.
Oğlum tamam biliyorum sizin onları indirebileceğiniz ama sakin olun, sakin olun, oyun bizde.
Oha kaç tane madenci? Oğlum bu ne? 8-10 tane madenci. Dalın lan. İndirelim şunları. Her yer hepsi madenci yapmış abi.
Hoppa.
Şıkıdım şıkıdım. Hepsini vuruyoruz.
Abi vurmayın be abi. Oğlum durun lan, geri çekilmeyin. Ha bir tane madencilerini indirdik. Arkadaşlar çek geri ileri, çek geri ileri taktiğiyle abi işlerini bitiriyorum arkadaşlar. Abi onların icabına bakacağız. Aynen kankitom, icaplarına bakacağız arkadaşlar.
Bu arada şu çantanın birini bana versenize arkadaşlar. Bu çantalar altın mı?
Yok be abi, sadece ok koymak için koyduk buraya. Ya oğlum ne güzel altın sanmıştım yani arkadaşlar ya. Beleş çanta diye takardık ne güzel.
Lan bu abi bu madenci sen hayırdır, yürek mi yedin madenci, bize doğru geliyorsun.
Arkadaşlar biraz da şimdi minnoş adam çıkaracağım ki aga ön tarafı korusunlar, ne olur ne olmaz. Çünkü bunlar iyice kalabalık olmaya başladı.
Oh yeah, minnoş adamın koşuşa bakın, minnoş minnoş geliyor maşallah ya.
Lan atağa geçmişler olamaz. Yok atağa geçmemişler, madenci geliyor. Aga hala madenci yollamaya çalışıyor. Yazık, icaplarına bakacağım arkadaşlar, birazdan haberleri yok. Acaba şu an atağa geçsek alabilir miyiz? Alırız abi, bence gidelim abi.
Aynen abi, bizi bırak da onları almaya gidelim abi.
Oğlum şu an alamazsınız. Nasıl alacaksınız? Çok az kişisiniz lan.
Abi bence deneyelim abi.
Oğlum kaybedersek bütün savaşı kaybederiz ha, bize de indirirler ha.
Madenciler de yazık gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi onların icaplarına bakacağız, haberleri yok.
Wii.
Arkadaşlar ben artık atağa geçiyorum. Hadi hayırlı olsun.
Merak etme abi, onların icabına bakacağız.
Hadi aslanlarım, size güveniyorum minnoş adamlar. İcaplarına bakın. Biriniz de ben olayım, durun. Ben de saldırayım abi. Koş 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 koş.
Ate işte vurun be. Heykelin içinden geçin aslanlarım benim. Minnoş adamlarım benim be. Dur oğlum adamlar nereye gitti?
Hayır dur dur dur, ölüyor abi. Hücum, size güveniyorum. Uyarı, düşman takviye içeride olamaz. Vurun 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 vurun. Çok heyecanlı arkadaşlar. Acaba alacak mıyız? Alacak mıyız? Bir dakika, takviye yolla, takviye yolla. Abi çok kalabalık geliyor, çok kalabalık geliyor. Oğlum hepsi madenci la bunların. <laughs> Geçeceğiz ki ve abi heykeli söktük.
Tık tık altın Götürdük. Söktük aldık götürdük.
Ne açıldı kral ve saldırı hareket. Oğlum bu zaten vardı lan. Evet biraz daha kılıçlıya basalım abi. Ha tamam, kılıçları yükseltme gelmiş abi, süper. Ama ben ne yapacağım aga, kılıçlıya basalım. Aynen aynen, kılıçlarını iyice yükseltelim arkadaşlar. Kılıçları sağlam olsun.
Ve geldik Sparton'a. Bir Sparton'un halinden Ispartalı'yı anla.
Tabii efendim.
Bu savaş bizim savaşımız.
Abi çabuk götür bizi abi, hemen kazalım abi. Merak etmeyin oğlum bunları.
Ele geçirmez oğlum. Burayı iyi biliyoruz arkadaşlar. Burası bizim memleket kral.
Sen gel kralı biraz vs atalım ya.
Abi dur dur şaka yaptım abi gel. Oğlum sen hayırdır kime artistlik yapıyorsun? Şimdi yedim oğlum seni.
Sen demek Spartalısın ha. Sen Spartalıysan ben de Spartalıyım kral. Gel bakayım şimdi, yedim seni. Arkadaşlar önce biraz okçu kasalım ki aga. Okçular ileriden ileriden vurabiliyor. Öyle bir avantaj var. O yüzden okçu kasacağım biraz.
Merak etme abi, merak etme, bunları indiririz abi.
Merak etme oğlum, size ben güveniyorum lan. Siz merak etmeyin nasıl. Hadi bakayım indirelim şunları arkadaşlar.
Vur vur vur. Oo 4-4 minnoş minnoş vuruyoruz arkadaşlar. Çok iyi.
Şu an savunmada oldukları için az hasar yiyorlar. Evet kaçarken 9 7 aga. Evet biraz bekleyelim aga. Bunlar geri çekiliyor. Zaman kazanırız böylelikle. Lan bunlar atağa geçti, olamaz. Oğlum 2 kişi geliyorlar sanki 50 kişi geliyor gibi hasar. Kaçın oğlum, kaçın lan. Kaçın kaçın kaçın. Geri çekilme savunması. Geri çekilme savunması. Çabuk çabuk olun. Eyvah kaleye vuracaklar. Abi koruyun beni abi. Beni yakalarsa biteriz abi. Oğlum dur dur, sana güveniyoruz. Sana güveniyoruz. Vurun lan. Vurun oğlum kalenin. Oğlum kale çok hasar alıyor lan. Bir dakika. Tamam bir tanesini öldürdük abi. Vurun oğlum. Vur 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 vur. Hücum. Arkadaşlar kaleye çok vurdular. Ben de bir tanecik kılıçlıyla gidiyorum aga. Umarım indirebiliriz. Vur oğlum. Vur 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 vur. Bir tanecik kılıçlıyla vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım öldürebilirim. Tamam öldürdük aga. Süper. Çok hasar aldık aga. Çok hasar aldık. Çok kötü oldu bu. Saldırı çok hasar yedik arkadaşlar. Kılıçlı bol bol yapmamız lazım. Aga bol bol kılıçlı yapmamız lazım. Bunlar atağa geçtiğinde çok kötü oluyor aga. Abi az kalsın beni kaybediyordun abi. Oğlum merak etme merak etme. Seni kaybetmeyiz biz. Oğlum bu savaşın kazananı biz olacağız la. Abi bunlar yeniden atağa.
Oğlum siz hayırdır? Kime atak gerçekleştiriyorsunuz lan? Gerçek baba Mugoprolar indirir arkadaşlar bunları.
Savaş bizde arkadaşlar. Vurun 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 vurun. Oğlum ne biçim geliyorlar. Şunlara bakın arkadaşlar. Durmadan adam gönderiyorlar. Abi adamlar geliyor, çabuk kazın. Oğlum bunlar geri çekildi. Vay vay çakallar vay. Demek taktik yapıyorsunuz ha. Siz hayırdır oğlum. Durun durun bir dakika arkadaşlar. Hızlı hızlı madencileri kasmamız lazım. Yoksa işler sıkıntı olacak. Aga yeniden atağa geçtiler. Oğlum durmuyor bunlar. Lan madenci geliyor. Merhaba madenci.
Hele hele minnoş madenci.
Bu savaşı kazanmamız lazım krallar.
Merak etme abi, bu savaş bizde abi.
Haydi bakalım arkadaşlar, gaza geldik. Let's go be. Aga bunlar yeniden ata. Oğlum sürekli atağa geçiyorlar, sonra bir bakıyorum madenci geliyor.
Saldırı zamanı askerlerimiz sadece rakipten. Oğlum geliyoruz biliyoruz saldıracağız zaten.
Evet arkadaşlar kendime küçük bir minik bir ordu kurdum abi. Şimdi savaşa geçme zamanı. Hücum aslanlarım. Hadi minnoş adamlar.
Merak etme abi, bunlara icabına bakacağız.
Saldırın be aslanlarım benim. Yiyin için onları lan. İcaplarına bakın. Hadi aslanlarım benim. Arkadaşlar bir de savaşı kaybedersek baştan başlayacağız. O yüzden umarım icaplarına bakarlar. Hadi minnoş askerler. Abi destek kuvvetli gönderiyorum. Yemek zamanı be. Yiyin oğlum şunları. Yiyin oğlum. Haydi be. Haydi oğlum çok kalabalık geliyor. 6 tane Spartalı geliyor. Arkadaşlar bu Spartalılar çok sağlam. O yüzden umarım alabiliriz. Vurun oğlum. Oğlum bu ne lan? Madenci daha fazla. Arkadaşlar vur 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 vur. Takım vurun abi. Vurun minnoş adamları. Minnoşlar vurun aga.
Arkadaşlar minnoşların karizma şaka mı? Hadi karizma minnoşlarım benim be.
İndirin şunları. İndirin oğlum, icaplarını içinden geçtiler be.
Vurun kaleye, vurun vurun vurun. Oğlum gerçek Ispartalı biziz kardeşim.
Ve ne açıldı arkadaşlar? Ve Spartalı açıldı. Let's go be.
Oğlum biz zaten kendimiz Ispartalıyız. Spartalı'ya bizim ihtiyacımız yok.
Olsun be abi, belki almak istersin beni de. Belki alırım kral arasına ama bakarız. Bu arada arkadaşlar şöyle kılıçlıyla aga, kılıçlının miğferine basacağım. Evet arkadaşlar, Çöp Adam Savaşları'nın ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Daha fazla Çöp Adam Savaşları istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.